İkinci dönemin sonlarındayız. Artık böyle okul ufaktan kapanma aşamalarında, tamam mı? Artık her şey bitmiş. Hani herkesin yapabileceği bir şey kalmamış. İş işten geçmiş. Tek bir sınav kaldı. Edebiyat sınavı. Edebiyat hocası rahatsızdı. Ee, bütün derslerden zaten sınavlara girdik. Kimler geçecek, kimler kalacak, kimlerin notları iyi, kimlerin notları kötü artık belli. Yani o saatten sonra yapabileceğin pek bir şey yok. Kaderine razı gelmek zorundasın. Ak koyun kara koyun ortaya çıkacak, tamam mı? Tek dediğim gibi bir tane edebiyat sınavımız kaldı. O da kredisi düşük bir ders aslında. Çok yüksek bir ders de değil. Hatta en düşüğü değil ama ortalama bir ders. Biz sayısal sınıf olduğumuz için sayısal derslerin kredisi daha yüksek. Onlar daha önemli, daha böyle belirleyici sınavlar. Ama yine de o edebiyat sınavından medet umanlar da var. Tabii insanlar merak ediyor. Hani sınıfça herkes merak ediyorduk işte. Oğlum ne oluyor lan, biz kalıyoruz mu, geçiyoruz mu, ne oldu, ortalamamız kaç, sınıf tekrarı mı yapacağız, ne yapacağız falan. Bunun tribine girdiler ve hep beraber işte toplanıyoruz, notlarımızı hesaplıyoruz. Hesaplama işlemleri de çok basit. Bazı dersliklerin kredileri var. Örnek veriyorum işte matematik biraz daha yüksek. Yani nasıl diyeyim size? Matematikten altı saat görüyoruz. Misali örnek. Türkçeden işte dört saat görüyoruz. Matematiğin kredisi Türkçeden yüksek oluyor. Matematikten aldığım puan altı kredi puan oluyor. Diğerinden almış olduğum puan dört kredi oluyor. Dolayısıyla bizim sayısal ağırlıklı derslerimiz böyle ortalamamıza daha çok yansıyor. Hesap kitap yapıyoruz abi işte herkes noktası virgülüne bütün notlarını, ortalamalarını yazıyorlar, hesaplıyorlar. Ben kendiminkini hesapladım tabii önceden. Ee, sayısal derslerim çok iyi olduğu için, matematik ve geometri ortalamam doksan küsür üstü olduğu için, bir de bu derslerin toplam kredisi on iki küsür olduğu için, yani örnek vereceğim şimdi. Aslında bu matematik ve geometri bizim ana dersimiz olduğu için dört beş tane sözel dersimize eşit yani. O diğer derslerin hepsi zayıf olsa benim doksan ortalamam bütün hepsini kurtarıyor. Sınıfı zaten rahatlıkla geçiyorum. O sorun değil. Benim burada hesaplamaya çalıştığım şey, ben teşekkür alabilecek miyim? Ben kafamdan onun hesabını yapıyorum. Ve geriye kalan tek bir ders var. Teşekkürü ucundan alıyorum. yetmiş nokta sıfır nokta üç. Tam alıyorum. Yani tam şu an teşekkür. Yani aslında ben bitirmişim olayı. Teşekkürümü almışım zaten. Olay bitmiş benim için. Ben o sınava girmesem, edebiyatın üçüncü sınavına girmesem zaten teşekkür alıyorum. O sınava ihtiyacım yok benim. Hani o sınav olmasaymış teşekkür alıyorum şu anda. Bir sorun yok. Ve benim edebiyatın birinci sınavı ile ikinci sınavının ortalaması kırk. Bu da şu demek. Ben zaten kırk ortalamayla ortalamayı kırk aldığım zaman yetmiş küsürlerde kalıyorum ve üstünde kalıyorum. Yani yetmişin üstünde kalıyorum. Bu da teşekkür alıyorum demek. Benim almam gereken not şu. kırk ve üzeri, hatta kırk da değil. otuz sekiz bile oluyor, hesapladım. otuz sekiz ve üzeri alırsam tamam, teşekkürümü alıyorum abi. Yapmam gereken tek şey edebiyat sınavının son sınavından, üçüncü sınavdan otuz sekiz ya da üzeri bir not. Dedim ki tamam ya, yaparım. otuz sekiz almak o kadar zor değil. Çünkü aramızda daha zor durumda olanlar var. Mesela Yasin var. Yasin kalacağım mı diye üç buçuk atıyor. Onunkini hesaplarken çok zorlanmıştım.
Ortalaması böyle kırk dokuz buçuklarda. Hani neredeyse işi bitmiş durumda. Üçüncü sınava bakıyor kaderi tamamen. Ortalaması otuz beş. Şeyin ortalaması, edebiyatın ortalaması otuz beş. Çocuğun alması gereken not hani yetmiş yetmiş beş üstü. Yani yetmiş falan alması lazım dümdüz. Dolayısıyla işi bayağı bir zor. Yani ya gidecek son sınavdan yetmiş üstü alacak ya da gidecek hocasına yalvaracak. Hocam bokunuzu yiyeyim ne olur bana kanaat notu girin de benim notumu biraz yükseltin, sınıfta kalacağım. Hani herhangi bir hocasına, illa edebiyatçıya ya da başka birisine yalvarmasına gerek yok. Özellikle matematikçi ve geometrici gidip böyle bir iki yağ yaksa, hocam bana kanaat notu on puan fazla verin dese ortalaması uçacak. Dolayısıyla bayağı bir tedirgin oldu böyle. Oğlum ne bok yiyeceğim, benim edebiyatım iyi değil falan filan, böyle bir bayağı tribe girdi çocuk. Aynı şekilde ona benzer sınıfta bir iki tane daha numune var böyle. Bir tanesi yine teşekkür almanın peşinde. Bir tanesi yine sınıfta kalmamanın peşinde. Onun ortalaması çok daha düşük. Edebiyattan zaten yok olmuş çocuk. yirmi ortalaması var direkt. Bu sınavdan olur da böyle bir altmış falan alırsa ortalık karışır yani. Çocuk ortalamayı düzeltiyor, geçiyor. Tam da bu sebepten bir seferberlik ilan ettik. Dedik ki beyler bu edebiyat sınavı bizim için çok değerli bir sınav. Hani yumurta artık tavuğun götüne geldi. Son şans. Tren kalkıyor. Bundan başka tren yok. Zaten millet son sınavlara köpek gibi çalışmıştı. Ama dedik ki yani falfistan ortada, artık yapacak bir şey kalmadı. Bir şey yapmak istiyorsanız bu saatten sonra tek bir şansınız var. Edebiyat dersi. Ya da daha farklı yöntemler de var. Hemen onları da anlatayım. Elinize bir tane mendil alıyorsunuz. Tamam mı? Öğretmenler odasının önüne gidiyorsunuz. Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam, tuttuğun muradına ersin ablam deyip hocalarınıza Allah rızası için kanaat notuma on puan daha fazla verin diye yalvarıyorsunuz. Bu taktik bütün öğretmenlerde çalışmıyor ama yufka yürekli olanlar, böyle iki tane böyle güzel söz duyunca böyle duygulanan hocalar da işe yarıyordu. Bazıları çok gaddar oluyordu böyle hani cehennem zebanisi gibi. Abi tavır aynen şu. Birader sen neye baktın? Poğaça var, simit var. Neye baktın? Hayırdır? Hocam bir saniye ya. Ne oldu ya? Bize ne oldu hocam ya? Biz insandık. Biz bir Allah'ın kuluyduk. Belki bir selam verecektik. Allah'ın selamını getirdik sana. Niye bizi ters diyorsun? Ben bugün Allah tarafından gönderilmiş, seni mutlu etmek için, senin totonu kaldırmak için, sana iltifatlar yağdırılmak için gönderilmiş bir kulum bugün. Sen niye beni şimdi durduk yere itin götüne sokup beni azarlıyorsun ki? Belki güzel bir şey söyleyeceğim. Yok kardeşim, gerek yok. O iş bitti evladım. Ben notları girdim. Hiç bana bir şey anlatmayın. Derdimi kime anlatacağım peki? Sana anlatmayacağım. Sen benim öğretmenimsin. Ben sana derdimi anlatmayacağım. Kime anlatacağım? Sen mi gelip bana derdini anlatacaksın? Ya bugün de karım bana çok kötü davrandı biliyorsunuz mu çocuklar, ne yapmalıyım? Ee, altı üstü bir tane not vereceksin ya, Allah Allah. Acık ucundan böyle kanaat notunu arttırsan öler misin sen? Bir yerin mi eksilir? Yok. Özellikle birbirlerini fişnik diyorlar. Böyle diyorlar ki hocam dikkat edin bakın öğrenciler sürekli böyle iltifat edebilir. Şirinlik yapmaya çalışabilir. Aman diyeyim yani kimseye hak geçmesin şimdi. Onlar da çalışsalarmış canım. Onlar da birazcık derslerine özen gösterselermiş. Allah Allah. Sen çok mu özen gösteriyorsun? He? Ders anlatırken bu kadar özen gösterdiğini görmedim. Yazın çocuklar, silin çocuklar, bitti çocuklar. E bu nasıl ders? Anladık mı, anlamadık mı, öğrendik mi, öğrenmedik mi? Hiçbir şey umurunda değil. Neyse. Dolayısıyla edebiyatçımız da biraz gıcık. Filiz Hoca. Ya şimdi bir şey de demek istemiyorum ama yani herhalde biz acısını bizden çıkartıyor olabilir mi acaba eşiyle yaşadığı problemlerini de öyle bir düşünmüyor da değilim ya. Her gün geldiğinde böyle tripli, stresli, bağırıyor, çağırıyor, kızıyor, parçalıyor, ortalığı yıkıyor. Sanarsın biz düşmanıyız. Hocam siz buraya niye geldiniz? Bizi dövmeye mi? Ya çekin vallahi hocam bak böyle olmaz. Alın elinize silah. Çekin vurun hocam ya. Biz böyle ölmeyiz ya. Bizim ağzımıza sıçın. Çekin silah vurun ya. İnsan gibi bir şey konuşacağız. Değil mi? Yok. Kesinlikle yok. Neyse dedik hani en azından benim götüm rahat. otuz sekiz alsam geçiyorum. Ağzına sıçayım hocanın. Bana ne oğlum? Ben kendi işime bakarım. Doğru mu? Harıl hurul böyle edebiyat çalışmaya başladım. Bir sik de anlamıyorum ya. Öyle dümdüz okuyorum geçiyorum. Okuyorum geçiyorum vesaire. Ve millet bayağı şikayetçi işte. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Dediğim gibi herkes dilençilik yapıyor böyle sürekli öğretmenlerden. Kimseden tık yok. Sınav günü geldi. Çalıştım ama yani nereye çalıştığımı ben de bilmiyorum. Tamam mı? Öyle dümenden takılmışım gibi hissediyorum kafamdan. Hani olur ya bazen böyle bir derse çalışırsınız çalışırsınız işiniz bittikten sonra şey dersiniz. E ben şimdi ders çalıştım da bir bok anlamadım. Vaktim boşa mı gitti? Aynen o var üstü. Öyle bir mallık var. Hoca da zaten dediğim gibi rahatsız olmuştu, hasta olmuştu, gelememişti. Sınıfa ilk girdiğinde tabii nezaketen hani insanlık olsun, bir birazcık insafa gelsin diye dedik hocam nasılsınız? İyi misiniz? İyileştiniz mi? Bir sorun var mı? Hani böyle hal hatır soruyoruz. Abi bize cevap vermiyor. Bize cevap vermeyi falan da siktir edin. Yüzümüze bakmıyor ya. Oğlum biz terörist miyiz? Ne, ne oldu? Savaşa mı geldin şimdi? Ne oluyor şu an? Geldi oturdu direkt oturun dedi. Geçtik. Ölüm sessizliği var. Herkes böyle altına sıçacak. Herkesin aklında tek bir şey var. Tamam sıçtık. Çok sinirli. Belli ki bir şeyler yaşamış artık. Kocasıyla mı kavga etti? Yoksa Müge Anlı izledi ona mı sinirlendi? Ya da ne bileyim yani kadınların hassas dönemleri oluyor. O dönemlerden mi geçiyor? Hiç bilmiyoruz. Son sınavınız kaldı dedi. İkinci ders sizi sınav yapacağım dedi. Şimdi boşsunuz dedi. Sınava çalışabilirsiniz dedi. Sustu. Hiçbir şey söylemiyor. Tabii biz zaten dediğim gibi ben çalıştım da bir sik anlamadım. <laughs> Yani dümdüz okudum her şeyi geçtim bu. Okudum kabul ediyorum tamam. Hiçbir şey anlamıyorum falan. Dedik ki hocam hani acaba sınavla ilgili böyle çıkabilecek soruları falan en azından hangi konular, nereden sormuştunuz acaba, soruların çeşidi, tarzı, bunlardan biraz bahsedebilir misiniz? Bize birazcık anlatabilir misiniz dedik. Yok. Tüm dönemden sorumlusunuz işte dedi. El insaf hocam ya, el insaf ya. Tamam bütün dönemden sorumlu olak da yani birazcık ipucu verin ya. Oldu olacak Big Bang'den başlayaydınız, hayatın, kainatın, evrenin oluşundan başlayaydınız da bari. Öyle daha kolay yapamayız yani. Hiç mi yardımcı olmak istemiyorsunuz ya? Bizi hiç mi benimsemediniz? Hiç mi sevmediniz bizi? Öğrenciniziz sizin. Başarılı olmak zorundayız. Ben senin öğrencinim. Başarısız olduğum zaman sen de başarısız bir öğretmensin sonuçta. Haksız mıyım? Ama öyle düşünmüyor işte. Ölüm sessizliği yine.
Hiçbir şeyden bahsetmiyor falan. Teneffüs oldu. Yasin dedi ki yarrağı yedik beyler dedi. Ben dedi bu sınavdan dedi yetmiş üstü almam lazım dedi. Ne yapacağım bilmiyorum dedi. Alamayacağım dedi. Sıçtık dedi. Gideceğim dedi bütün hocalara tek tek yalvaracağım falan dedi yani. Bu, bu olacak. Benim dedi başka çıkar yolum yok. Ben dedim dur oğlum bir sakin ol. Belki dedim böyle işte kolaydır. Hani anlarız, yaparız, bir şeyler yaparız. Bir sınava girelim. Ümidini kaybetme be oğlum. Neyse abi zil çaldı. Herkesin eli ayağı titriyor. Herkes heyecanlı böyle işte yapabilecek miyiz, edebilecek miyiz falan. Hoca geldi böyle kağıtları dağıtmaya başladı, tamam mı? Zaten sınavı grupla hazırlamış hani kopya çekmeyelim diye. Ama hangi gruplu? Yani şöyle bir örnek vereyim. Gruplu deyince aklınızda canlanan şey işte A B gruplarından bahsediyorsunuz. Evet ondan da var. Farklı bir yöntem daha kullanmış. Bize de grup yapmayı denemiş. Hani hep beraber topluca grup yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. beş tane soru var. Bizim daha önce girmiş olduğumuz edebiyat sınavlarında durum daha farklıydı. Yani çoktan seçmeli soru da vardı. Onun haricinde böyle elle yazmamız gereken, manuel olarak elle yazmamız gereken sorular da vardı. Boşluk doldurma da vardı. E beş tane sadece böyle manuel olarak yazmamızı istiyor hoca. Cevabı direkt biz kendimiz yazacağız. Çoktan seçme falan yok. Sallama şansın yok sınavda. Biliyorsan bildin, bilmiyorsan siktir git. O tam o muhabbet. Ve beş soru. beş tane. Oğlum iki tane daha ekleyeydiniz, ne oldu? Soru mu bitti ülkede? Soru mu kalmadı? Soracak soru mu bitti? Bu da demektir ki her sorunun yirmi puanlık bir değeri var. beş soru var totalde ve hepsi yirmi puan değerinde. Kısacası benim iki tane sike sike bilmem gerekiyor. Bir tane bildim bitti. G G. Olmuyor. İki tane bilirsem ama teşekkürümü alıyorum. Ben, benim kafa burada. Bizim Yasin, bizim Yasin sınav kağıdıyla bir bakışması var. Ömre bedel. Böyle görmeniz lazım. Duygusal bir an yaşıyor. Hani böyle filmlerde falan duygusal anlar olur ya. Birbirini çok seven iki kişi vardır mesela. Bir tanesi böyle uçurumdan düşüyordur. Diğeri onu tutmuştur böyle. Birbirlerine son bir bakış atarlar. Aynen o bakış. Aynen o bakış var Yasin'de. Dedim geçmiş olsun. Yasin'in bu sınavdan yani ortalamasını yükseltebilmesi için alması gereken rakam yetmiş. Dolayısıyla dört tane soruyu bilmesi gerekiyor. Sadece bir tane yanlış yapabilir. Dedim hayırlı işler. Neyse abi sorulara baktım. Şöyle bir göz attım. Hani böyle sınavlarda banko sorular olur ya. Bütün öğrencilerin bilmesi için gerekli hazırlanmış bir soru. Banko dediğimiz. Ondan bir tane var. Bir tane banko sorum var. Cevabı çok basit. yüzde yüz biliyorum. yirmi puan cepte. Sorun şurada, <laughs> diğer e, sorular biraz kalın. Kazık gibi geçirmiş. Yani çok sağlam geçirmiş bize. Diyorum ki acaba hangisini çözebilirim falan. Mantıklı mantıklı fokuslanarak, odaklanarak bütün soruları okudum tek tek. İki tanesi inanılmaz zordu ve hiç alakam yoktu. Dolayısıyla e, onları direkt geçtim zaten. Bir tanesi banko, o cepte, geriye iki tane soru kalıyor. Ama şimdi yarım yamalak biliyorum. Doğru mu değil mi? İnşallah doğrudur diyerekten iki soruyu daha cevaplıyorum. Ve diyorum ki ne olur ikisinden birisi tutsun. İkisinden biri doğruysa bitti ya, teşekkürümü alıyorum, hayatıma devam ediyorum. Yani bu kadar basit yani, başka bir şey yok. Neyse yaptım. Diğer ikisi boş kaldı. Sınavın sonlarına doğru sınıftan böyle garip garip böyle bir inlemeler, bir uğultular, Bir böyle acıyı hissetmeler. Onları hissediyorum. Onları duyuyorum böyle, tamam mı? Süre bitti. Hoca geldi. Kağıtları topladı. Dedik hocam sınav da bayağı güzelmiş yani. İlk iki sınavla alakası yok. Niye böyle bir şey yaptınız? Yani en azından birkaç tane böyle çoktan seçmeli soru da koysaydınız da biraz rahatlamış olsaydık. Neden bu kadar zor yaptınız? Hayır, yanlış düşünüyorsunuz dedi. Sınav gayet basitti dedi. Ben sadece anlattığım şeylerden sordum dedi. Dolayısıyla dedi birazcık özen göstermiş olsaydınız sınavda zorlanmazdınız vesaire. Öyle olsun hocam falan dedik. Dedik peki hocam ne zaman açıklanır? Yani biraz acelemiz var da not hesaplayacağız, ortalama hesaplayacağız. Acaba dedik biraz çabuk öğrenebilir miyiz sınav sonuçlarını? Bir iki gün sürer dedi. Çekti gitti. Neyse, umudumuzu yitirmeyelim. Sıkıntı yok. Teneffüs oldu, böyle istişare yapacağız hep beraber. Ne yaptınız sınavda, nasıl geçti vesaire. Sınıfın en çalışkan kızı Sümeyra var. Herkes böyle onun gözünün içine bakıyor. Yorum yapmasını bekliyor sınavla ilgili. Geldi geldi böyle dedi ki sınav çok zordu, bok gibi geçti bu arada dedi. Herkes birbirinin gözünün içine bakıyor. İçten içten sıçıyoruz. İçimize doğru sıçıyoruz. Dedik aha biz tetten yedik abi. Eğer Sümeyra bile diyorsa ki edebiyat sınavı zordu, o sınavın kolay olma ihtimali yok. Anladın mı? Yasin'e baktım, dedim Yasin nasılsın? İyi misin? Bir sorun var mı? Acaba bir tane banko soru vardı kanka. Onu yapabildin mi? Dedim. O hangisiydi kanka dedi. Dedim tamam kardeşim. Gel kantine gidelim, sana şöyle soğuk bir su alalım. Sen onu bir iç. Sonra sana çikolata falan öyle şeyler alalım. Sen yavaştan başla. Artık hangi hocadan başlarsın bilmiyorum. Git bir yalvar yakar. Senin yol göründü kanka. Yani bitti. Sen artık bu savaşı farklı yöntemlerle kazanmak zorundasın. Artık öğretmenlerin gönlünü hoş ederek bir şekilde kendini geçirmeye çalış. Hani uğraş, çabala. Neyse abi bir şekilde bu gitti işte hocalarla falan konuştu böyle. Tabii hiçbirisi yüz vermiyor. Hiçbirisi olumlu yaklaşmıyor. Ertesi gün teneffüse çıkacağız. Tam biz teneffüse çıkarken Filiz Hoca girdi içeriye teneffüste. Gençler dedi sınavlarınızı okudum dedi. Çıkmayın dedi, sınavlarınızı açıklayacağım. Heyecanlandık böyle bekliyoruz, tamam mı? Bir başladı. İşte sıfır, yirmi, sıfır, kırk, sıfır, yirmi dedim ne oluyor? Allah'tan bir tane banka sorun var, onu biliyorum yani. En azından yirmi alacağımın yüzde yüz garanti olduğunu biliyorum da amacım kırk almak. otuz sekiz üstü teşekkür çünkü benim için. Saydı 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 sıra bana geldi. Dedi Bilal otuz beş. Ne? Nasıl hocam bir saniye. Hocam pardon dedim. Yanlış mı duydum? otuz beş mi dediniz? Evet dedi otuz beş. Nasıl oldu hocam ya? beş tane soru vardı. Sorunların yani bütün sorular yirmi puan değil miydi? Ben nasıl otuz beş almayı başardım? Yani niye kırk değil? Niye otuz beş? beş tane soru yok mu? Hepsi yirmi puan. iki tanesini bilsem kırk yapıyor. Bir tanesini bilsem yirmi yapıyor. otuz beşi nasıl buldunuz? Ben dedim otuz beşi nasıl almış olabilirim? İtiraz ettim tabii ki. Dedim hocam bir saniye ya, bir yanlışlık olmasın. Bir gariplik var. beş tane soru vardı. Hepsi yirmi puan. otuz beş almış olamam. kırk almışımdır. Hayır dedi otuz beş. Peki bu nasıl? Bu sonuca nasıl ulaştınız hocam? Bana da gösterir misiniz? Gel göstereyim dedi. Bildiğim sorunun bir yerinde yanlış bir şey söylemişim. Yani ufak bir yanlışlık yapmışım. Oradan beş puan kırmış. Ama niye kırdınız?
Cevap doğru. beş puan dedi, bir şey olmaz dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Yanlışlık yapmışsın dedi. E yaptım da olmaz ki. Oğlum ben bunu kabul etmiyorum hocam. kırk yapın dedim. Bana diyor ki on beş puan verdiğime sevineceğine beş puan kırdığıma üzülüyor mu diyor. O beş puanı da mı kırayım diyor. otuz mu vereyim sana diyor. <laughs> Kusura bakmayın da siz kendi kafanıza göre otuz kırk ne, ne oluyor? Hocam dedim ne olur şunu kırk yapın. O şekilde dedim hani olsun. Bana kırk lazım çünkü şu an. Hayır dedi, kırk yapamam dedi. Olmaz dedi. Ya hocam beş puan. Tamam kırk yapma, otuz sekiz yapın hocam. Sen benimle pazarlık mı ediyorsun dedi. Ya ne pazarlığı amına koyayım. Ben teşekkür almaya çalışıyorum. Sen kafayı mı yedin kadın ya? Sınavdan otuz sekiz almam lazım minimum. otuz sekizin altı alırsam teşekkür alamıyorum. sıfır nokta sıfır bilmem kaç ihtimalle teşekkür gitti. Yazık günah değil mi benim gibi bir öğrenciye, ben ortalamamı yetmişe kadar çekmişim, teşekkür alacağım burada. Sırf bir tane cevabın içinde açık yanlışlık var diye beş puan kırmak şimdi yakışıyor mu dedim hocam. Yani ben ne yapayım şimdi, teşekkür almayayım mı? üç puanla kaçırayım mı dedim. Siz söyleyin dedim. Vicdanınız el veriyor mu buna? Allah aşkına anlatın dedim. Böyle bir şey gerçekten var mı dedi. E var dediğim, açayım göstereyim ortalamamı falan bakın. Siz benim matematik ve geometri ortalamamı biliyorsunuz mu? Açayım ya okuldan göstereyim hocam. Allah aşkına dedim onu düzeltin. otuz sekiz yapın da bari gideyim teşekkür alayım dedim hocam yani Allah rızası için. Tamam dedi, hesaplayacağım. Eğer dedi doğruyu söylüyorsan otuz sekiz yapacağım notunu dedi. E kırk yapın bari elinizdeymişken. Ne oldu? İnsanlığa ne oldu? iki puan daha verirsen ölür müsün? Geberir misin? Tamam ortalamam tam tutuyor da bir şey olur. Yanlış hesaplamışımdır. Ucundan bir şey kaçıverir. iki puan daha verirsen ölüyor mu? Tamam ben halledeceğim dedi. Bakacağım dedi. Ben böyle deyince sınıftakilerin böyle bir götü başı ayrı oynamaya başladı. Öyle olur mu hocam, bize de iki puan verin o zaman. Hocam bizim hakkımızı yiyorsun. Oro... Şimdi birader hangi hakkından bahsediyorum? Ben iki tane soruyu bilmiş miyim? Bilmişim. Kaç almam lazım? kırk almam lazım. Ben kaç almışım? otuz beş almışım. Kafanı şimdi senin duvara mı vurayım? Onu mu istiyorsun? Sümeyra bir otur yerine. Şurada teşekkür alıyoruz. Adam ol. Kendisi dönem boyunca ders çalışmaktan kan kustu artık. Ben tabii hiçbir derste çalışmadım. Dümdüz alıyorum teşekkürümü. Kıskandı. Burada bir kıskançlık var hocam. Sıra Yasin'e geldi. Yasin'in şimdi bu sınavdan yetmiş alması gerekiyor minimum. Dedim ki Yasin bir tane sorunun yarısını yapmışsan ve üç tane soruyu da bilmişsen geçtin oğlum dedim, sıkıntı yok. Hiç sanmıyorum kanka dedi. Yasin de böyle heyecanlı heyecanlı bekliyor. Dedi ki Yasin otuz iki. Hadi bir şekilde otuz beşi anlıyorum hocam, mantıklı da beş puan kırılmış falan filan. Allah aşkına soruyorum, sekiz puanı nasıl kırmayı becerdiniz? Daha doğrusu sekiz puanda durduran şey ne oldu sizi? Yani neden dokuz puan kırmadınız? Niye otuz iki? Niye otuz bir değil? Niye otuz üç değil? Ne oldu hocam, bir sorun mu var? Meğer Yasin'de bambaşka olaylar varmış. Yasin'e direkt bir tane sorudan iki puan vermiş. yirmi puanlık bir sorudan iki puan vermiş. Hocam iki puanı nasıl vermeyi başardınız? Yani Doğru bir info, doğru bir kelime mi vardı sorunun içinde? Onu mu ölçtünüz? Çocuk merak etti, sordu. Hocam dedi bir şey soracağım dedi. Hadi Bilal arkadaşımızı anladım, otuz beş oradan beş puan kırmışsınız da ben nasıl otuz iki almayı başardım dedi. Geri zekalı dedi, cevabı vermişsin dedi. Tamam dedi, doğru cevap da dedi. Ya bütün kelimeleri bana vermişsin, cevabı benim kendim üretmem gerekiyor dedi. Kopya çekerken bir daha doğru düzgün çek dedi. Meğer bu geri zekalı gitmiş kopya çekmeye çalışmış. Onu da böyle yarım yamalak yazmış. Karman çorman yazmış. Arada böyle bir iki tane doğru info var ama hocanın da beyni yanmış. iki puan vermek istemiş. Yani o kadar emek var sonuçta. Görmüş, bakmış, yazmış yani, değil mi? Tabii otuz iki aldıktan sonra Yasin'in bütün umut ışıkları söndü. Dedi aha ben boku yedim, sıçtım. Ee, ben dedi dönem tekrarı yapacağım, kaldım. Bilal hepsi senin yüzünden oldu. Beni bu boktan sayısal sınıfa sen getirdin. Dedim sakin olalım. Öğretmenlerle konuşuruz. Çözeriz, ayarlarız, sıkıntı yok. Bir tane beden hocamız vardı dedim gide önce onunla konuşak. Bedenim zaten yüz kardeşim dedi ortalaması. Hocadan ne, nasıl bir not istemem lazım? yüz on mu isteyeyim? Hocam bana yüz elli verir misiniz? Size zahmet ya. Sınıftan geçemiyorum da. Tamam dedim. Yani diğer hocalar işte matematik falan. Aslında burada en önemli nokta matematikçi ve geometrici. Çünkü kredileri yüksek. Bu geri zekalı da bayağı bir matematikte ve geometride ortalaması düşük olduğu için, hocalar da son dönemlerde yüz vermediği için benim nazım geçiyordu. Benim böyle bir bağ vardı aramda hocamla. Anlatabiliyor muyum? Çok iyi bir hocaydı. Ben de çok iyi bir öğrenciydim. Bu iyiliği kimse yapmaz lan. Gel lan peşimden dedim. Gittim. Aylin Hoca vardı. Aylin hocam nasılsınız dedim. İyiyim, sen nasılsın dedi. Hocam dedim sonunda teşekkür alıyorum dedim. Çok güzel bir dönem oldu işte. Aa tebrik ederim falan şöyle böyle konuştuk. Sizden bir ricam olacak hocam dedim. Nedir dedi. Hocam sizden not isteyecektim dedim. İyi de dedi yavrum zaten teşekkür almışsın. <laughs> Ben zaten kanaat notu yüz verdim sana. Ne yapmamı istiyorsun, yüz elli mi vereyim? N- ne yapayım yani dedi. Hayır hocam kendim için değil. Yasin kardeşimiz. Birazcık boynu bükük de. kırk dokuz nokta bilmem kaçla sınıfta kalıyor şu an. Size zahmet olmayacaksa hocam, iyi de bir çocuk kendisi. Söz verdi bana. Özellikle sizin dersinize daha fazla çalışacak artık. O yüzden birazcık yardımcı olma şansınız var mı dedim. İyi tamam dedi. Gelsin dedi. Geldi. Kanaat notunu yirmi puan fazla girdi ve ortalaması fazlasıyla kurtardı. Kısacası Yasin'in de götünü kurtarmış olduk. Dedim ki Yasin senin götünü kurtardım. O göt bundan sonra benim kardeşim. Haberin olsun yani. Yapacak bir şey yok birader, Allah Allah. Tamam lan dedi, feda olsun sana dedi, şaka şaka biz gay değiliz. Tamam dümenden ha, öyle bir şey yok. Ve sonra işte video bitti. Pislikler sizi adi puştlar. Neden like ve yorum atmıyorsunuz? Neden hype basmıyorsunuz? Neyse ben yine de sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.